İlk düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Mücadeleye Erzurumspor Futbol Kulübü başlıyor. İyi seyirler. Fofana topu aldı, üzerine gitti. Orhan'a bu kez çalımını attı Fofana. Çaprazda Fofana. Savunmadan döndü Sefa. Mustafa. Tekrar Sefa. Orada pres var. Fofana da kaldı. Fofana pasını verdi. Mendes'e. Mendes içeriye doğru. Ters bir dokunuş. Top ağlarda. Top ağlarda. on beşinci dakika. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü bir sıfır öne geçiyor. Savunmanın uzaklaştırmaya çalıştığı top gerçeliyor ekranlarınızda. Iğdır Futbol Kulübü bir sıfır önde. Fofana, Mendes, ters dokunuş ve filelere giden top. Burada Sefa yerde kaldı. Oyun devam etti. Devamında gol geldi. Tekrar Caner. Mendes yanında. Pası Mendes'e. Mendes kontrol etti. Mendes'in ortası. Arka tarafa Doğan Erdoğan açtı. Bir vuruş direkten döndü. Alim'in vuruşu direkten döndü. Caner vuruyor, kaleci. İkinci hamle elinden kaçırdı ama takip eden kimse yok. Orbanic. İkinci gole yaklaşıyor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü. yirmi beş dakikalık bölümde daha etkili, daha istekli. Burak Bekaroğlu. Benur pres yaptı. Benur girdi araya, top aldı. Dört oyuncuyla geldi. Erzurumspor Futbol Kulübü Benur pasını verdi Eren. Ceza sahasında karşı karşıya. Eren yerde kaldı. Offside. Bu arada kendini aldatmaya yönelik hareket olarak değerlendirdi. Benur'a sarı kart. Eren'e de sarı kart. İtiraz etmeyin diyor Eren. Bana müdahalede bulunuldu diyor. Sarı kartlar çıktı. Vardı pozisyonu izlemeye gidiyor Furkan Aksoğlu. İşte pozisyon. Eren Vardı izledim ve pozisyon penaltı diyor. Eren Tozlu geliyor. Eren geliyor. Eren vuruyor ve gol. Eren Tozlu ve top ağlarda. bir bir oldu maç. otuz birinci dakika Eren Tozlu. Iğdır Şehir Stadı'nda Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü bir, Erzurumspor Futbol Kulübü bir. Şimdi savunmanın arkasına Bruno hareketlendi. Bruno vuruyor ve gol! Bruno ve gol! altmış birinci dakika. Bir uzun pas. Çaprazda Bruno gelişine sert vurdu. Orban içi mağlup etti.
John Belidze top aldı. Belidze ortası. Ceza sahasına Mustafa Yumlu kafayı indirdi. Silla yakın mesafe dışarıda. Mustafa Yumlu indirdi Silla. Kale sahası içinde. doksanıncı dakikada topu dışarıya attı. Uzun top Gerçeliu'dan. Ceza sahasına doğru. Kafayı indirden top Mustafa Fettahoğlu yükseklik kazandırdı. Elle oynama itirazı var. Oyun devam etti. Şimdi pas. Koyta hareketlendi. Kurtardı kaleciden. Koyta, kale boş. Koyta, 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 Koyta. doksan artı beş. Varda izledim diyor. Gol geçerli değil diyor. Elle temas var diyor. Orta geliyor. Kaleye doğru gitti. Kalecinin kucağında kaldı ve maç bitti.